Hı?
Sen kaç yaşındasın?
Hı? Efendim?
Sen kaç yaşındasın?
Anlamadım.
Sen kaç yaşındasın?
Sen kaç yaşındasın diyor.
Ha, ben kaç yaşındayım?
Evet.
Ben kırk yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Hayır, sen kaç yaşındasın?
Ben kırk yaşındayım. Peki ya sen kaç yaşındasın?
Baba nerede?
Baban kırk beş yaşında.
Baba nerede?
Ablan orada.
İ-
Telefon.
İki tane aba.
Evet, ablam bir tane var.
Baba ne?
Baba da burada.
Baba?
Değil, burada işte.
İlaçlarını getir verelim annesi hadi.
Baba?
Hmm, yaşasın.
Getir ilaçlarını verelim.
Hayır, ilaç içmeyeceğim.
İlaç. Ama e, masaya çıkma lütfen.
İlaç içmen lazım.
Masaya çıkma. Neslişah.
Hayır, ilaç içeceğim.
Dik- dikkatli olur musun? Tehlikeli bir şey yapıyorsun. İlaç saati.
Hayır, ilaç zaman kesilmiyor. İlaç bitti.
Daha,
Daha sonra ilaç bitti.
daha sonra <laughs> daha sonra mı içeceksin ilaç?
Evet, daha sonra ilaç.
Ama ilaç saati.
Hayır, ilaç zaman bitti. Daha sonra içeceğiz.
Hayır, daha sonra içemeyiz. Saati onun var. Şimdi içmemiz gerekiyor.
Hayır, anne buradan düşeyim kıpıracağım.
Evet, düşeriz, kafanı çarparız. Dikkatli olman lazım.